Selda.
Benim, Nesrin. Ben bir ihtiyacınız var mı diye sormaya gelmiştim.
Uyumadan önce seninle konuşmak istedim oğlum.
Olur anne, otursana.
Geldiğimden beri bu evin durumunu hiç beğenmedim. Bir kere çok kalabalık. Çalışanlar arasında huzursuzluk var. Aslında sana sormadan ortama çeki düzen verirdim ama onlara karşı duyduğun sorumluluk yüzünden önce seninle konuşmak istedim.
Nesrin ne annesinden bahsediyorsun sanırım.
Evet, Nesrin'i evlendirelim. Babasına vermiş olduğun sözü de tutmuş olursun. Mehmet, çok dürüst, çalışkan bir çocuk. Gözün arkada kalmaz evladım.
Anneciğim, burada tek başına ne yapıyorsun?
Ya babaannen sinirlenip babanla konuşmaya gitti. Onun dönmesini bekliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.